Ormanlık alanda öldürüldüğü gençlerin cesetlerini bir gün sonra kuyuya atan zanlı, ateşe verdiği kuyuyu adam tutup taş toprakla doldurttu. Denizli Acıpayam ilçesinde yaşayan 17 yaşındaki İsmail Yalçın, iddiaya göre Serinhisar ilçesinde ikamet eden 19 yaşındaki Hasan Akköse ile buluştuktan sonra bir daha geri dönmedi. Bunun üzerine çalışma başlatan polis ekipleri olayla ilgili olduğu tespit edilen 8 şüpheliyi gözaltına aldı. İfadeler doğrultusunda aracın bulunduğu yere 10 kilometre uzaklıktaki Serinhisar ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'ndeki kullanılmayan su kuyusunda arama çalışmaları başladı. Bir süre sonra cansız bedenlerine ulaşıldı. Gençlerden birinin yakın mesafeden başından, diğerinin ise kaçmaya çalışırken sırtından vurularak öldürüldüğü belirlendi. İsmail Yalçın ve Hakan Köse'nin katil olduğu iddiasıyla tutuklanan ve aynı zamanda Hasan Akköse'nin uzaktan akrabası olan Mustafa A'nın işlediği cinayeti itiraf ettiği ve kurbanlarla aralarında alacak meselesi yüzünden husumet bulunduğu söylediği öne sürüldü. Yalçın ve Akköse ile geçtiğimiz perşembe akşamı ormanlık alanda buluşan Mustafa A'nın tartıştığı gençleri tüfekle öldürdükten sonra bölgeden ayrıldı. Ertesi gün emanet aldığı bir araçla tekrar olay yerine gelerek bagaja koyduğu cesetleri su kuyusuna attığı ileri sürüldü. Bir yakıt istasyonunda temizlediği otomobili sahibine teslim eden zanlının benzin ve tiner dökerek kuyuyu ateşe verdiği, çok derin olan kuyuda yeterli oksijen bulunmaması nedeniyle cesetlerde yanık oluşmadığı belirtildi. Yakma girişimi sonuçsuz kalan zanlının daha sonra anlaştığı 8 kişiyi bölgeye dönüp su kuyusunun içerisine taş toprakla doldurttuğu öne sürüldü.